İşgal sürecini hızlandırmaktan başka hiçbir gayeye hizmet etmeyecektir.
Hakkınız var paşam. Tehlikenin farkındayız. İstanbul'a geldiğim günden beri mebuslarla görüşme halindeyim. Yaverlerim de yoğun bir kulis çalışması içinde. Genel kanaate göre Tevfik Paşa'nın meclisten muvaffakat alması zor görünüyor. Sizin tekrardan sadrazam olmanız memleketin kurtuluşu bakımından fevkalade ehemmiyet taşıyor.
Yalnız benim tekrar sadrazam seçilmem yeterli değil paşa. Aynı zamanda sizin de benim kabinemde Harbiye Nazırı olarak görev almanız kurtuluş için vazgeçilmez bir unsurdur.
Kurtuluş yolunda üzerime düşen her türlü vazifeyi büyük bir dikkat ve itina ile yerine getireceğim paşam. Şimdi vaziyeti yerinde tetkik için müsaadenizle kalkmam gerekiyor.
Allah bu milletin yardımcısı olsun.